Merhaba, ben Ayşegül, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nisan, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ecrin Aydın, Mehmet Çolakoğlu Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Projemin ismi Yürü Süpür. Bu projemizle evde temizliğe biz katkı sağlamak istiyoruz. Genç, yaşlı, erkek, kadın fark etmeksizin herkesin kullanabileceği bir fikirle başvuruyoruz.
Terliklerimizi ayağına geçiren herkes rahatlıkla yürüdüğü her yerin tozunu da almış olacak. Elektrik olmadığı zaman elektrikli süpürge çalışmaz. Ancak biz terliklerimizle toz almaya devam edebiliriz.
Gerekli olan malzemeler ise bir çift terlik ve paspasın mikrofiber uçları. Paspasın mikrofiber uçlarını kesip terliğimizin etrafını sabitliyoruz. Ve biz yürüdükçe terliğimiz yerdeki tozları almış olacak. Projemiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.